Diyarbakır Ulu Cami. Diyarbakır'a giden herkes mutlaka Ulu Cami'yi gezmiştir. Ulu Cami'nin en büyük gizemi çözülmeyen yılan figürü. Caminin içerisindeki figür yıllardır Diyarbakır'ın çözülmeyen, hakkında birçok şey anlatılan gizemi. Peki bu gizem neden yılan sorusunu akla getiriyor? Hadi gelin anlatayım. Efsaneye göre bir veli namaz kıldığı sırada iblis yılan suretiyle zarar vermek istemiş. Ama o yılan demire dönüşmüş. Bu olay camiyi ziyaret edenlerin merakını hep canlı tutmuş. Ayrıca Diyarbakır'ın kurak iklimi ve yazın çoğalan akrepler nedeniyle bir alim ibadet edenleri korumak için yılan figürünü tılsımlayıp oraya bırakmış olabilir. Yılan figürü sadece bir süs değil, taşlara işlenmiş eski bir koruyucu tılsım gibi duruyor. Bazı uzmanlar medreselerde tıp ve ilaç çalışmaları yapıldığı için yılanın şifa sembolü olabileceğini söylüyor. Ama Diyarbakır'ın tarihi ve halkın tılsım inançları ile birleştiğinde figürün anlamı çok daha derin. Kötü gözlerden ve felaketlerden koruyan gizemli bir güç barındırıyor olabilir. Yüzyıllar boyunca ziyaret edenler gördü ama kimse bu sırrı tam olarak çözebilmiş değil. Tarih, tıbbın ve tılsımın arasına sıkışmış bir gizem. Ve bu gizemin en büyük ev sahiplerinden biri Diyarbakır.